Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekilimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Divan Katibimiz Sayın Nurten Yontar, Saray Belediye Başkanımız Sayın Abdül Taşyasan ve değerli meclis üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Başkanı Levent Gündoğdu ve değerli yöneticilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Kadın Kolları Başkanımız Büşra Nur Pelen ve değerli yöneticilerimiz, Muratlı Belediyesi önceki dönem Belediye Başkanımız Sayın Nebi Tepe, Cumhuriyet Halk Partisi Saray İlçe Başkanı Erol Gürler ve değerli yöneticileri, Cumhuriyet Halk Partisi Muratlı İlçe Başkanı Sayın İsmail Koç ve değerli yöneticilerimiz, Muratlı Belediyesi meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, basınımızın güzide emekçileri ve değerli Muratlı halkı. Muratlı Belediyesi'nin önemli bir değeri olan bu özel günümüze, temel açma ve yapı ruhsatı dağıtım günümüze hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok değerli Tekirdağ Milletvekili, İl Başkanı, çevremizden gelen belediye başkanı arkadaşlarımız, Muratlı Belediye Başkanı, değerli meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, değerli protokol üyelerimiz, kadın kolları başkanımız, değerli Turan Mahallesi sakinlerimiz, değerli davetliler. Öncelikle hepinize saygılar sunuyorum. Değerli muhtarlarımız da burada. Esnaf Odası Başkanımız, sayamadığımız arkadaşlarımızdan da özür diliyorum. Değerli protokol diyorum hepinize. Şimdi çok duygulu bir an benim için. Çünkü buna biz ilk etapta Yaşar Ataş Saçan'ı yad etmeden geçemeyeceğim. Onunla başlayan bir süreç vardı Muratlı'da. Romanları bir arada tutmak, romanları dernekleştirmek ve çalışmak. Onun açtığı bu yolda diğer arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız devam ettirdiler. Özellikle Çağlar kardeşimiz de bu yönde çalışmalar yaptı. Şu anda kendisi de Muratlı Belediye Meclis Üyemiz. Bu bir hayaldi. Zor şartlarda keşke daha evvel de yapılabilseydi. Biliyorsunuz ki bugünkü ekonomik koşullar çok zorlaştı. Allah yardımcıları olsun diyorum. Arsalarımızı ucuz verdik ama piyasalar patladı.
Hala şunu söylüyorum, bu vatandaşlarımıza gerçekten yardım elinin uzatılması gerekir. Muratlı Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin, milletvekillerimizin önderliğinde inşallah burada sıcak yuvalar kurulur, çocuklarımız oynar. Ben hepinize bunun başarılacağına inanarak hayırlı olsun diyorum, saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Değerli İl Başkanım Levent Gündoğdu, Milletvekilim Sayın Nurten Yontar, Saray Belediye Başkanım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, değerli Belediye Başkanımız Abdül Taşyasan, belediye meclis üyeleri, muhtarlarımız, siyasi parti temsilcileri, basınımızın temsilcileri ve Turan Mahallesi sakinleri. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bizden önce Sayın Nebi Başkan'ın başlattığı bu projeyi biz her Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği söz gibi yerine getirmek için yaklaşık bir senedir uğraşıyoruz. Sizlerce defalarca toplandık. Bu projeye destek olan tüm herkese teşekkür ediyorum. Çağlar Bey İstanbul'a gitti. Çağlar'la birlikte bizim İmar Müdürümüz, Fen İşleri Müdürlüğümüz, daha önce biliyorsunuz burayı yaklaşık 1536 ton alt tarafa TOKİ'nin yaptığı inşaattan harfiyat yaptık. Burasını inşaat seviyesine getirdik. Bir teşekkür de burasını hiçbir bedel almadan bize yardımcı olan Gökay Keleşoğlu, Lüleburgaz'dan mühendis arkadaşımız, Beylikdüzü Belediye Başkanı'ndan teknik destek veren arkadaşlar, Büyükşehir'den destek veren sizin adınıza hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Yaklaşık 70 adet olarak çekilişe katılan arkadaşlarımızdan çeşitli ekonomik ülkenin içinde bulduğu ekonomik durum nedeniyle ödeyemeyenlerle birlikte 28 kişi bu projeye burada destek oldu. 28 kişi hak kazandı. Bunlar son aşamaya geldi ve temel açma töreni dediğimiz yere getirdi. Biz belediye olarak nasıl bu işe başladıysak sonuna kadar herkesin yanındayız, yardımcısıyız. Bununla birlikte burada yapacağınız her türlü şeyde sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Burada ruhsatlarını alacak olan arkadaşlara, bizim İmar İşleri Müdürlüğümüze, Fen İşlerimize teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Belediye Başkanımız Varol Türel'e bu konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki sürecimizin de kazasız belasız devam etmesi için kurbanımızı keseceğiz.
Ya Rabbi rızkımızı haramdan, dilimizi yalandan ve hileden muhafaza eyle Ya Rabbi. Cimrilikten, israftan, tembellikten, el açıp dilenmekten, açlıktan, yoksulluktan ve bütün kötülüklerden bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, belediyemizi ve çalışanlarını kazalardan, belalardan ve felaketlerden muhafaza eyle Ya Rabbi. İşlerimize kolaylık, bedenimize sağlık, kazancımıza bereket ver Allah'ım, dualarımızı kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamlamayı nasip etsin. Güle güle iyi günlerde içinde otur.